Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Bugün 50.000 görüntülenmenin şerefine bir video çekelim dedik. Şu an toplam 50.000 görüntülenme. Şuraya giriyoruz. 90 günün içerisine bakıyoruz. 54.000 görüntülenme. Yani ben 2,5 aydır YouTube'da video çekiyorum. 2,5 ayda 54.000 toplam görüntülenmeye ulaştım. Yani görüyorsunuz kısa kısa videolarım 2000, 1900, 1800 civarı falan izleniyor yani. Bunda problem yok. Benim toplam izlenmem 54.012. Anladınız mı? 54.012 görüntülenme toplam sayısı. Burada da şuraya girdiğimiz zaman <clears throat> kanalı görüntülendiğimiz zaman şöyle yapıyoruz. Devama basıyoruz. Not 53.000 burada yazıyor ama 53.000 görüntülenmedi, bayağı iyi yani. Daha rakamlar buraya yansımamış. Bazı 1000 tane rakam var. İzlenmemiş 1000 şey var. Giriyoruz tekrar YouTube Studio'ya. Normalde 365 gün içerisine bakıyoruz. Gene 54.000 ömür boyu. Nerede ömür boyuna bakıyoruz. Ben önceden de YouTube çekmişim. 60.000 görüntülenme. Yani 7000 8000 görüntülenme de şeyden geliyor. Ben 2022'de yani 2022'de bir YouTube kanalım vardı. Orada bir şeyler paylaşıyordum ben zaten. Oyun videosu falan. Devam ettirdim böyle. Şu an bayağı iyi ilerledik. 2,5 ayda 50 bir görüntülenmeye ulaştık. Hepinize teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Sizin sayenizde oldu bunların hepsi. İzlenmiş süresi saati de bayağı iyi. Yani son 90 gün içerisine bakıyoruz. 122 saat izlenmişim. Teşekkür ederim. Bak %42.935 yüksek. Yani çok çok iyi amına koyayım. Öyle böyle değil. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Yani yalnız bırakmadınız beni. Dediğim gibi bundan sonra hep video gelecek zaten. Sürekli video gelmeye devam edecek. Abone sayımız 190. Son 10 abonede 200 abone oluyoruz. Yani rica etsem abone olun. Video izleyen insanlar abone olmuyor. Yani beğeni size zahmet atın. Atmak zorunda değilsin ama yani atarsan ben mutlu olurum. Benim faydama. Dediğim gibi son 10 abonemiz kaldı 200 abone. 200 abonede değişik bir şey yapmayı planlıyorum ama bakalım. Ne yapabilirim yani kendimce. Onu biraz şey yapmaya çalışıyorum. Göreceğiz, bakacağız. Onun dışında bir problem yok.
Normal bir videoya girelim. Yani 2000 izlenen videom var mı benim? Şu 1700 olan videom var. Şuraya giriyorum. Etkileşim değil de kitleye bakıyorum abi. Buradan 4 abone kazanmışım. Telefon. Normalde çoğunlukla erkekler izliyor benim. Abone yani en çok Türkiye izliyor. Normal yani. Abone olmayan kullanıcılar %99. Yani izliyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Rica ediyorum abone olun. Beğeni, like'a basın yani. Problem değil, benim için iyi olur yani bunlar. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için her zaman. Yani sizin destekleriniz benim için çok önemli. Teşekkür ediyorum. 50.000 görüntülenmeye ulaştık. Sağ olun.